Bomba geliyor beyler. Bombanın farkında mısınız bilmiyorum ama şu anda şimdi çıkartacağım kulaklığı. İçimde inanılmaz bir tırsma ve korku var. Şu an global server yaptılar. Harvard, Galya, Mantis, DV tek yaptılar. Şu an cayır cayır insanlar, her yerde insan, her yerde PK dönüyor. DV'yi birleştirdiler. Galya, Mantis, Harvard. Üçünü tek bir yere koydular. Bir şey deniyorlar. Neyi deniyorlar bilmiyorum ama içimde bir korku var. Kardeşim tutup da hadi biz 3 server birleştirdik, yeni server hayırlı olsun. Bunun korkusu inanılmaz yüksek bende. Umarım böyle bir şey yapmazlar. Ya şimdi Harvard'da evet full hepsi 5, 8-9 setler olabilir ama Galya'daki item sayısı Harvard'dan daha çoktur, bilemezsin. Ama şu an yok ya, hayır hayır böyle bir şey olmaz, hayır böyle bir şey olmaz, hayır yapamazlar. Yapmamaları lazım abi yani. Ne düşünüyorsunuz yorumlarda bunu belirtin ama tutup da ya ben direkt bunu düşündüm şu an. Sabah yayındayız. Bir anda global server açıldı, bir şey oldu dedi. Başımda G yazıyor. Ben G'yim dedim, geçtim. Bilmiyorum arkadaşlar. En çok toplayıcılara girecek bu olay bu. Bir şey deniyorlar da neyi deniyorlar bilmiyorum. Birlikte göreceğiz, birlikte öğreneceğiz. Evet, Mantis'teki arkadaşlar Galya'daki arkadaşlarla kapışıyor. Biz de şöyle aradan ekmeğimizi alalım. Biri geldi son anda derken aldım. Ben alamadım. Normalde benim burada fokuslanacağım şey güncellemeden sonraki toplayıcılık durumlarıydı. İşte ne olacak, neler gidecek diye. Kafamda falan komple teorilerini çözdüydüm. Çok kolay. Şöyle bir şey. Grandmaster kasma olaylarında şurada GM1, GM2, GM3, GM4 getirdiler bildiğiniz gibi. Ama GM1 olmak ya bir sike yaramıyor, çok affedersiniz. Yani buradaki olay 120 Gatling XP olmaması lazım. Yani bir şey değişmiyor. Çünkü GM1 olmak için gerçekten Galya sunucusunda, umarım <laughs> Galya sunucusunda olur. Galya sunucusunda 25-30 GB para harcıyorsun. Minimum o. Yani ben 25-30 GB harcadım. Şu an çok daha fazla olur. Çünkü mesela Cooper'lar ben zaten 10 level yapmıştım. 3K 4K'yı şu an Cooper'lar 11K. Allah smelting'i 10'a kasmaya çalışanlara yardımcı olsun yani, ne diyeyim. Ya da bir Carpentry 10 yapmak için o akbudu kasacaksın da plank yapacaksın da satacaksın da inanılmaz zor. Yönetimde bunun farkına vardı yavaş yavaş. Dediler ki biz normal toplayıcılığı azaltalım. GM1 olanlara craft hızlı bir şeyler verelim. Bu şekilde bir düşünceye girip toplayıcılıklardaki hızları azalttılar. Sonrasında bunları GM1, GM2 olarak aktaracaklar büyük ihtimalle. Yani ne olacak? Senin hepsi 40 mı sol taraf? Umurumda bile değil. Sen GM1 olduğun zaman alırsın hızlı toplamayı kardeşim, kafasına getirecekler. Bu şekilde yürüyecek. Normalde ben sıfırdan Weapon Craft serimden videomu çekecektim. Bam bir güncelleme geldi. Tam onunla alakalı bir şeyler çekeyim derken bam bir anda da DV'leri birleştirdiler. Ne oldu bilmiyorum beyler yani. Şu an Rise Online camiasında, Rise Online tarafında inanılmaz kartlar yeniden dağıtılıyor diyebilirim yani. Görelim neler gidiyor neler bitiyor. Birlikte izleyelim.
Hepimizin hayırlısı olsun ama ben çar dizdikten sonra bu hamleyi yapmaları buradan yani Volkan abiye <clears throat> selamlarımı sunuyorum. Bana önceden söyleyebilirdiniz. Bahadır biz serverları birleştirmeyi düşünüyoruz falan diye söyleseydiniz ben çarı dizmezdim yani. Neyse, şaka bir yana normal videomuza geçelim, günümüze devam edelim. Zaten hem bu ortak dev hakkında bir fikir sunduk, hem toplayıcılık hakkında bir fikir sunduk. Bir de normal serimize devam edelim. Stabil devam etsin. Şu an bundan sonra izleyeceğiniz ilk sahne daha hiçbir şeyden haberimiz yokken keyifli keyifli Grandmaster kasanken sahnelerimiz olacak. Derken şu yılan arkadaşa bir kayayım ben. Kayamayabilirim. Nereye gidiyorsun kardeşim? Ah! Ama işte okçu duruyordu yerden makroyu alıyor. Verdiğim görüntüler için özür diliyorum. Devam. Edit yaparken şunu fark ettim. Şu an benim güncellemelerden önceki çektiğim videoların hiçbir önemi yok. Ne yapıyorduk güncellemelerden önceki videolarda? Şurada Zucchini with Sauce var. Bunu basıyorduk. İşte bugün ne bileyim pazartesi çıktık DV'ye. Bastık bunu 20 dakika boyunca topladık random. 1 saat oynadık. 3 saat işte 1 saat oynadık. 6M 7M para kastık. Hop bir tane gold dust yakaladık. Ne bileyim Shepherd of Fire düşürdük. Ancient Stone kastık. Şunu yaptık. Oradan Ruby'leri kastık. Bunları sattık. Onları çevirdik. İşte Weapon Craft kasmaya devam ediyoruz. Ve benzeri ve benzeri. Gidip duruyor. Ben sıfırdan Weapon Craft bölümüne başladım. Belki sıfırdan ilk baştan izleyen insanlar vardır. Normalde ben Galya sunucusunda sıfırdan başladım. Oyuna hiçbir şekilde para yatırmadım. Ne yaptık? İlk dönemde farm attık, item koyduk, PK attık, 1 milyon BP kastık. Sonrasında devam ettik, farm attık, farm videoları çektik. Sonrasında devam ettik. Pazara başladık sıfırdan. Hiçbir parayla. Sıfırdan pazarla devam ettik. Pazar yaptık, insanlar pazara gösterdik. İçerikleri sizlere yavaş yavaş söyledim işte böyle yapılır. Ya oyun içinde yapabileceğiniz her şeyi ufaktan sizlere gösterdim. En son içerimizde ne oldu? İlk defa izleyenler için söylüyorum. Her videomuzu izleyenlere buradan sonsuz teşekkürler. Dedik ki bir tane woodcutting keselim ya, bu ağacı keselim. İnsanlar ne yapıyor? Bir 10 level atalım, wood'u atalım dedik. Woodcutting 10 level yaptık. Mining 10 oldu. Coding 10 oldu. Hepsi 10 oldu. Hepsi 10 olduktan sonra hepsi 20 oldu. Dedik ki Weapon Smithing kasalım. Bir şeyler oldu. Güncellemeler geldi. Hop. 2,5-3 aydır toplayıcılık ve meslek videosu çekiyoruz arkadaşlar. Normalde Weapon Smithing'e devam edecektik ama güncelleme geldi. Grandmaster sistemi geldi. Grandmaster 1 olsun dedik. Grandmaster 1 oldu. Şu an Grandmaster 2'ye kasıyoruz. Şu ana kadar abartısız söylüyorum size bak 3 ayda sırf şu sağ tarafı şu hale getirmek için 40 GB para harcamışımdır. 40 GB. Benim çarımın ederi 30 GB. Ben 70 GB'lik mis gibi bir çar yapardım. Niye bunu uğraştım onu da bilmiyorum ama bu toplayıcılık, meslek bir bela, bir bağımlılık arkadaşlar.
Yani bıcızıt 3x, bıcızıt 5x bundan daha fena bir bağımlılık. Derken oyundan attı. Niye attı? Bilmiyorum, sanırım kapattılar. Arkadaşlar şu an DV resetlendi. Sanırım sadece Galya'dayız. Allah'ım sen bana önüme güzel bir şey at. Şu an ben videoyu falan unuttum arkadaşlar. Kendi cebimi düşünüyorum. Şöyle toplayıcılıktan. Kardeşim Ancient Stone, Ancient Basket, Ancient Baş. X bir şey var, hızlıca toplayayım. Getiringler de çalışmıyor zaten ama SC'lerim çöp oldu şu an. Geri verin bana SC'lerimi. Sen ne ara geldiğinde slota çöktüğünde kesiyorsun bu biraderim ya. Oğlum ne oluyor lan? G de yazmıyor, random da değil. Biraz geç bağlanmış olabilirim, bilmiyorum. Bir unique, bir boss, bir şey arayalım. Bulursak devam edelim. Çok heyecanlı heyecanlı anlatıyordum video için. Oğlum hala Knight mı oynuyorsunuz ya? Allah aşkına. Ben anlatırken kendi sunucuların DV'leri açılmış. Sonrasında da Global Server'ı kapattılar. Ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Şu an yönetimdeki arkadaşlar çalışanlarıyla birlikte biz bu oyunculara biraz dizim yapalım. Yani biraz kafalarını döndürelim. Ne yaptılar anlamıyorum. Şu an çok fena şeyler oluyor yani. Komplo teorileri. This is Rise Online. You can play all night if you want guys. Arıyoruz kasacağımız bir para, toplayabileceğimiz büyük bir dalga ama bulamadık. Çok pis tuvaletim geldi. Çok seri çişimi yapacağım. O ara inanılmaz yavaş olan Mining'le bunu kasayım ben. Gelirim. Ayıp ya. Neyse toplamışım. Topladıktan sonra my bird. My bird. Bird ne demek İngilizce bilmiyorum. Kesmiş beni. Devam. Buradan Batuhan'a böyle <laughs> selamlar. Topraklarımızdan Merino Harvard'ı ve Mantisleri de fethettik demiş. Ya zaten 10 kişi Harvard'dan 10 kişi Mantis'ten gelmiş. Kalanı da Galya'ydı. Neyse devam. Pearl Damage'e buradan selamlarımı sunuyorum. Onunla konuşmamı videoyu bitirdikten sonra söyleyelim. Toplayalım. Serimizin arasına böyle bir bölüm soktuğum için serimizi baştan takip eden arkadaşlardan özür diliyorum. Bildiğiniz gibi sıfırdan kasıyorduk. Şu an Carpentry 32, Smelting 20, işte 20, 11, Jewel Crafting kasamadım ama Cooking gibi 2 level attım, 16 oldu. Tailoring 10 levelden 12 oldu. Leatherworking'de 17 yaptık. Armor Smithing'imiz 13 ve Weapon Smithing'imiz de 17, %30 söylemiştim zaten. Weapon kasmaya başladım. Weapon. Bu arada bir tane arkadaş yazmış ki Weapon değil İngilizceyi kötü algılıyor diyormuşlar. En sinir olduğum olaylardan biri de Türkiye'deki arkadaşlar. İngilizce aksan konusunda yok o öyle denmiyor. Knife değil knife diyeceksin. Weapon değil weapon diyeceksin. Price değil price diyeceksin diyen arkadaşlar. Bunlar çok uyuz oluyorum. Avrupa'da 2 sene yaşamış bir insan olarak. Aksan bu kadar aşırı önemli değil. Türk aksanı diye bir şey var. Her ülkenin kendine özgü bir aksanı vardır. Konu çok karıştı. Bununla alakalı Çok konuşmuyorum. Kafam güzel demek istemiyorum. 11 ay Ebu Cehil olup bir ay imam olan arkadaşlar tarafından da linç yemek istemiyorum. Çok fazla uzatmayalım. Elimizden geldiğince oynuyoruz arkadaşlar. Oyuna para yatırmayalım. Oyunda kastığımızı oyuna yatıralım. Oyunda kastığımızı çıkıp cebimize koymayalım. Oyunda karakterinize ne kadar çok koyarsanız o kadar çok ilerlersiniz. Elimizden gelince koşturuyoruz. GM2 olacağız. GM2 olduktan sonra duruma göre bakacağız. Çarı satıp 100 GB'lik bir çar dizebiliriz. Ya da GM3'e koşabiliriz. Ama şu an benim bulunduğum dönemden dolayı bilmiyorum. GM2'den sonra GM3'e koşabilir miyim emin değilim. Ufaktan artık PK atmayı özledim. PK koşturmaya çalışıyorum. Kafalar çok karışık. Bugün günlerden pazar 4 Mart salı olmuş. Gece 12'yi geçmiş. Bu hafta boyunca öğlen 12'de yayın açacağım. 5'te kapatacağım. Sonraki haftalarda da akşam 7'de yayınlarımıza devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Quality damage. Eyvallah. Şu sahneye kadar izlemiş olan herkese çok teşekkür ediyorum. Lucky Draw şey değişmiş. Lucky Event yazıyor. Tıklıyorum. Ne diyor? Ramadan Lucky Draw var. Mükemmel. Tadından yenmez. 25 M veriyorum. 50 kişi katılıyor. Yani şu an 68 kişi var. Neredeyse herkes çıkacak. Yani 4 ticket 4 ticket falan diyor. Herkese kesin çıkacak. 12 saat var. Çok büyük konuşmak istemiyorum. Büyük konuşanlar var. Bu event'e katılan Bado'yu yatırın, batırın arkadaşlar. Sebebi ne biliyor musunuz? Bak sebebini gösteriyorum şu an. Sebebi şöyle. Lucky en çok kazananlar diye bir sekmemiz var. Arvat Mantikale buradan seçiyorsunuz sunucunuzu. Tıklıyorsunuz buraya. Yazıyorsunuz nickinizi arkadaşlar. Karakter ara diyorsunuz. Sizin nickiniz geliyor. 84 tane Lucky Draw katılmışım ve sadece bir tanesini kazanmışım. Sadece bir tanesinden bana drop gelmiş. O da 1000 tane jump atıyordu arkadaşlar. O yüzden ben artık Lucky Draw'lara katılmıyorum. Ben artık Lucky Draw'lara katılmıyorum. Allah herkese yardımcı olsun. Şu aptal, bak şu aptal diğer Regalia'yı almak için harcadığım paranın haddi hesabı yok. Şu diğer badge. 25M katılıyorsun. 2-3 GB harcamışımdır belki. Hiç gerek yok. Katılmayın Lucky Draw'a, boş ver.